Değerli dinleyiciler, otomotivde tüketicilerin satın alma ve kullanım tercihlerini güncel bir araştırmanın ışığında konuştuk. Şimdi ise bu tercihleri her daim gözeten ama bunun ötesinde sektöre vizyon veren, kullanıcı tercihlerini şekillendiren önemli bir yarışmaya götürüyoruz sizleri. Çünkü bir yandan her Türk vatandaşının heyecanla beklediği yerli, milli ve özgün proje TOGG hızla yoluna devam ederken öte yandan Türkiye'nin otomotivde uzun yıllar içinde oluşmuş birikiminin çatı kuruluşlarından Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği de çalışmalarını sürdürüyor. Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması'nı düzenliyor. Konuya ilişkin yarışmanın Yürütme Kurulu Başkanı ve Türkiye'de otomotiv denince akla gelen ilk isimlerden Sayın Ömer Burhanoğlu telefon attığımızda. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar Gülden Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Tüm dinleyicilere de saygıyla selamlıyorum.
Çok Çok teşekkürler Sayın Burhanoğlu. Ee, otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması hakkında e, genel bir bilgilendirme yapmanızı isteyerek başlayalım. Ve yarışma ne zamandan beri yapılıyor, hangi amaçla yapılıyor? Buyurun, sizi dinliyoruz.
Teşekkür ederim. E, otomotiv sanayinden e, başlamam lazım bunun önemini anlatmak için.
Hı hı.
E, Türkiye'de otomotiv sanayi e, Türkiye'nin lokomotif endüstrilerinin başında geliyor. E, değişmez ihracat liderliği var. E, otuz milyarın üstünde e, bir ihracat temsil ediyor. Dolayısıyla Türkiye için çok önemli.
Evet.
Bu yüzden de sorumluluğumuz çok önemli. Bunun devamlılığını sağlamamız da çok önemli. Bütün dünyada olduğu gibi otomotiv sanayi her ülke için ve o ülkenin ekonomisi için çok kıymetli. Bu nedenle e, biz bu e, sorumluluk ve misyonla e, gelecek içinde çalışmalarımız olması gerektiğine inandık. Yani sadece bugün değil, yarın da otomotiv endüstrisi dünyadaki gelişen ekonomiden payını alması gerektiğini düşündüğümüz için dedik ki otomotivin geleceği tasarım yarışması yapalım.
Hı hı.
Ee, bizlerden çok daha hızlı olan, e, geleceğin tüketicileri olan gençlerin önünü açalım. Onların fikirlerini bizim tecrübelerimizle birleştirelim. E, şu andaki endüstrinin kaynaklarını onlara verelim ve bugünkü endüstride bir kapital sahibi olanları da geleceğe bu gençler üzerinden yatırım yaptıralım istedik.
Hı hı, hı hı.
İşte bunun için E, on iki yıldır bu yarışmayı düzenliyoruz.
Evet.
Dile kolay, yani startupları son üç beş yılda belki herkes e, duymaya başladı. Ama biz on iki yıl önce bu startupların e, otomotiv endüstrisinde kapısını açmak için, onları endüstrimize dahil etmek için çalışmalara başladık.
Sayın BURHANOĞLU, buyurun.
Ve o yıl bu yıldır e, Ticaret Bakanlığı'nın da himayelerinde, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin koordinatörlüğünde bu yarışmayı düzenliyoruz.
Buyurun. Efendim peki bu yılki e, yarışmanın temasını öğrenmek isteriz sizden. E, gerekçesi hakkında da neler söylersiniz?
E, malumunuz, e, deminki programda da konuştunuz, elektrikli ve hibritli araçların e, dünyada ne kadar hızlı yayıldığını.
Hı hı.
E, biz tabii sadece e, otomobil olarak değil, e, otomobille ilgili tüm hizmetler için e, yeni oluşan bu mobility kavramı altında yaratılan yeni iş modellerine e, bir açılım yapmak, onları şirketleştirme, onlara moderatörlük yapma, onlara yatırımcı bulma hizmetini sunuyoruz. Bu yılda dedik ki elektrikli araçlar hızla gidiyor. iki bin otuz beşten sonra birçok ülke, başta Avrupa olmak üzere artık içten yanmalı motorları bırakıyor. E, bizim de hibrit ve elektrikli araçlar için en önemli şey nedir? Batarya ve şarj üniteleri.
Evet.
Buradaki gelişmelere öncelik verelim. Ama şunu da belirtmek istiyorum e, dinleyen ve ilgilenen e, arkadaşlarımız için.
Buyurun.
E, biz bu ana temamız. Tabii ki önceliğimiz burada ama her zaman farklı konularda da yeni fikirleri olan, mobilite konusunda, hareketlilik kavramı konusunda yeni bir açılım getirecek herkese de yarışmamız açık. Yani diğerlerini değerlendirmeye almıyor değiliz ama önceliğimiz batarya sistemleri, onların yönetim sistemleri, şarj istasyonları ve yine o şarj istasyonlarının yönetim sistemlerini, onunla ilgili software, e, yazılım programlarını da dikkate alarak yarışmamızı düzenliyoruz.
Evet. Hemen e, yarışmanın katılım şartlarını soralım. E, kimler ne zamana kadar başvuru yapabilir? E, kimlere açık bu yarışma? Bir de yarışma sonunda verilecek ödülleri konuşalım.
Yani o, o on sekiz yaşını doldurmuş herkes e, bu yarışmaya katılabiliyor.
Hı hı.
Biz e, öğrenci, profesyonel e, vesaire böyle bir ayrımımız yok. Çünkü artık yeni nesil e, bu konuda e, çok hızlı. E, dolayısıyla herhangi bir ayrım yapmıyoruz. on sekiz yaşını tamamlamış e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan dünyanın her yerinde ki herkes katılabiliyor.
Hı hı.
Yarışmamız yirmi altı Ağustos'a kadar başvuruları alıyoruz ve yirmi beş Ekim'de de iki yıl aradan sonra fiziki olarak Bursa Uludağ Üniversitesi'nde yarışmamızı yapacağız.
Evet.
Burada yarışmamızın jüri üyesi otomotiv dünyasının çok kıymetli kişilerinden oluşuyor. Dolayısıyla sadece yarışmaya katılmak, ödül almaktan değil, aynı zamanda bu network'ün içine girmek de bir ödül sayılıyor.
Hı hı.
Ama nakdi olarak da tabii ki bu yarışmada biz beş yüz bin lira ödülümüz var.
Evet.
Ondan sonra da İTÜ'ne beraber çalışıyoruz sekiz yıldır. İTÜ Çekirdek programına alıyoruz. Yarışmamızda e, umut veren herkesi.
Hı hı.
Ve onun sonunda da her yıl e, Big Bang yarışması yapılıyor.
Evet.
Oraya katılıyor. Orada da tekrar bir milyon T L daha e, ödülümüz var. E, bu yarışmada e, değer alan, yani ilk beşe giren arkadaşlara bu ödülleri veriyoruz. İlk startuplarda onların deyimiyle bir can suyu oluşturuyoruz. Ama onların elini hiçbir zaman bırakmıyoruz. E, desteğimiz devam ediyor. Bunun sonunda da bugüne kadar iki yüz elli beş girişimci İTÜ Çekirdek'te kuluçka programını almışız.
Hı hı.
Bunların yüzde ellisi şirketleşmiş ve aldıkları yatırım tutarları da yirmi bir milyon doları aşmış. Ciroları yirmi altı milyon dolara aşmış. Değerlemeleri de iki yüz milyon dolar seviyelerine erişmiş. Bu çok önemli rakam bunlar.
Evet.
Ee, ve e, gerçekten e, artık mobility dünyasında yatırım alan her iki startup'tan biri muhakkak bizim programdan geçmiş oluyor. O yüzden ilgili arkadaşlar varsa e, muhakkak bizim yarışmamıza katılsınlar. E, katılmaları, bırakın ödül almaları, katılmaları bile onlar için çok kıymetli olacaktır.
Onlar için çok büyük fırsatlar sunuyorsunuz. E, amaç sadece ödül değil. E, birçok e, melek yatırımcıyla birlikte e, birçok fırsata kavuşabiliyorlar. En azından bir şeylerin yoluna giriyorlar, değil mi, bir başlangıcın? Peki e, yarışmanın TOGG ve benzeri yerli, milli, özgün projelere bakan yönü var mı? Ya da TOGG benzeri farklı projelerin ortaya çıkmasına öncülük eder mi Sayın Burhanoğlu, ne dersiniz?
E, şimdi e, söylediğim gibi e, biz sadece ödül vermiyoruz. E, bunları endüstriye entegre etmeye çalışıyoruz. E, bu konuda diğer ana sanayilerle de işbirliği yapıyoruz. Ama tabii TOGG burada çok önemli bir e, fonksiyona sahip oldu.
Hı hı.
Çünkü e, yurt dışında ikna edeceğimiz e, birileri değil, yurt içinde zaten kendileri de startup olan artık bir şirketimiz var. Dolayısıyla e, onları ikna etmek, e, sevgili Gürcan Karakaş, e, C E O'muz bu konuda çok hassas zaten. E, TOGG da e, bu startuplara kapısını açıyor. Şu anda zaten e, resmi olarak üç dört tane, e, birkaç tanesi de bizim yarışmadan ve bizim sektörden destek alan firmalar bunlar. E, ürün vermeye başladılar bile. Bu bizim için çok gurur verici. O açıdan e, TOGG'un e, Türkiye'de e, böyle bir e, teknoloji uygulama platformu olması e, bizim için çok kıymetli. E, Türkiye'deki startupların uygulama alanını rahatlıkla bulması açısından bu hakikaten bulunmaz nimet. O açıdan e, TOGG sadece Türkiye'ye bir araç değil, aynı zamanda Türkiye'ye yeni teknolojiler, yeni startuplar kazandıran bir platform olarak da görmek, öyle de değerlendirmek lazım. Bu açıdan e, TOGG bizim için olmazsa olmaz bir proje diyebilirim.
Sayın Ömer Burhanoğlu, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın. Sevgili dinleyenler, Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Ömer Burhanoğlu Çevrim İçi'nin ikinci konuğuydu. Haftaya yepyeni bir konuyla Çevrim İçi'nde buluşmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın.